Arkadaşlar selamünaleyküm öncelikle. Ee, ben Tıp Fakültesi dönem beş öğrencilerden Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nden Muhammed Turgut. Ee, İnşallah bugün e, canlı yayın konumuz enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji anabilim dalından e, Ahmet Rıza Şahin hocamız olacak. E, bize kendilerinin yapmış olduğu yapay zeka ile radyolojik görüntüleme yazılımının tomografi cihazlarına entegrasyonu noktasındaki çalışmasıyla ilgili bilgi, bilgilendirme verecek inşallah. E, öncelikle şunu belirtmek isterim. E, bir önceki canlı yayın konumuz olan e, doktor öğretim üyesi Mustafa Çiçek hocamızdan yaptığımız söyleşide ufak aksaklıklar olmuştu. Bu bağlamda Instagram'ın o gün e, bütün canlı yayınlarda bu e, mağduriyeti oluşturduğunu gördük, şahit olduk. E, bizim de bu şah- buna bir daha e, maruz kalmama adına inşallah telafi metodlarımız bulunmakta. E, İnşallah öyle bir aksaklık sorun çıkmaz ise programımız inşallah güzel bir şekilde devam edecektir. E, yalnız şimdi e, yayınımızı yapmayı planlamaktayız arkadaşlar. Şu an hocamızı inşallah e, yayına bekliyoruz. Kendisi yayına girecek. Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim hocam elhamdülillah. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz biz de Allah'a şükür, hamdolsun. Şu an bir otel odasındayım. Ee, çünkü eve gidemiyorum. Çocuklardan ee, hani mütevellit, çünkü çocuklar hasta olmasın diye, ondan sonra ailemizi korumak için. Yanımda da hemen tutuyorum telefonu.
Doğrudur hocam.
Yanımda da Acil Tıp Anabilim Dalı'nın öğretim üyesi Alisan Kirci hocamız var. Yani e, şartlar gerçekten ağır.
Kolay gelsin hocam.
E, çocuğumu e, yani bazen on gün göremiyorum yani. E, tabii hekimlik
Hocam Allah yardımcınız olsun.
biraz özveri istiyor.
Tabii ki.
Sizler de inşallah geleceğin hem burada hekim olan katılımcılar hem de hekim olmayan katılımcılar bu mücadelenin mutlaka ileride bir yerinde bir kısmında olacaksınız.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ee, beni tanıyor musunuz bilmiyorum ama ben hocam beşinci sınıf öğrencilerinizdenim. Ee, geçen sene inşallah stajınızda bulunmuştum.
Evet, sen bize staj aldın geçen sene.
Evet hocam aldım. Onu da belirtmek isterim.
Ama benden girmedin sınava.
Ee, sizden girdim hocam.
Öyle mi?
Evet hocam. Gayet güzel bir sınavdı.
Tamam, doğrudur. E, niye hatırlayamadım o zaman ben seni böyle?
Olabilir hocam. Şu anki yoğunluğunuzdan olabilir muhtemelen.
Do- doğrudur.
Ee, hocam biz e, sizin çalışmalarınızla ilgili inşallah bugün söyleşimizi gerçekleştirmeyi planlamaktayız.
Senin sesin çok az geliyor bu tarafa.
Şu an geliyor mu hocam?
Ha, duyuyor musun şu an?
Geliyor mu hocam şu an?
Şu an iyi geliyor, evet. Hı hı.
Tamam, tamam. Biraz daha mikrofonu yaklaştırırım hocam. Ee, hocam öncelikle sizin kendinizi tanıtmanızı isteriz. Ee, tanımayan arkadaşlarımız olması hasebiyle.
Tabii. Ben Ahmet Rıza Şahin, e, Kahramanmaraş Göksunluyum. E, enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanıyım. E, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak öğretim üyesi olarak çalışıyorum. E, iki bin iki Akdeniz Tıp mezunuyum. Kendim Hatay'da büyüdüm. Ömrüm Hatay'da geçti. E, ama Allah nasip etti. iki bin on yılında kendi e, köken aldığım topraklara Maraş'a dönmeyi Allah nasip etti. Aslında daha geçmişte, daha eskilere dönmek isterdim. Şu anda burada olduğum için çok mutluyum. Ee, ve şu anda da bir yedi Ocak iki bin yirmi günü Çin hükümeti tarafından duyurulan yeni bir koronavirüsün oluşturduğu e, bir salgınla e, karşı karşıyayız.
Aynen.
Ve bu sebepten e, bir pandemi hali bizim ülkemizde etkisi altına aldı. Dünya'da bugün güncel vaka sayısı bir milyon e, iki yüz bini geçmişti. Ve yetmiş bine geçen bir ölüm var. Son günlerde dünya olarak katlan, dünya e, üzerinde katlanması hızlandı. Zaten Çin ana karasında elli binlerdeyken o zaman Çin dışındaki e, ülkeler için çok eğri yataydı. Bunun ileride bu eğrinin ciddi bir şekilde yükselişe geçerse o zaman biz de e, vaka sayısında dünya genelinde artış olacağını düşünmüştük. Bunu da zaten bir derlememize yazdık. Bu dergi Euro Asian Journal of Medical Oncology'de yayınlandı. Türkiye'nin çıkan ilk koronavirüs derlemesidir. Şu anda da on altı atıf aldı. Bunun on biri Google Scholar'da e, görünür halde. Yani e, şu anda pandemiyle tam anlamıyla bir mücadeleye başlamış olduk.
İnşallah hocam. Hocam tam da bu noktada biz inşallah size suallerimizi iletmeyi düşünüyoruz da. Hocam sizin e, müsaadeniz varsa eğer sorularımı sormaya başlayayım hocam. E, İlk sorum hocam, e, yapay zeka ile radyolojik görüntüleme yazılımı hakkında bu yaptığınız çalışmayla ilgili bize bir genel etraflı bir bilgi verebilirsiniz hocam. Çok iyi olur inşallah. Hocam?
Duydum şimdi.
Heh, tamam.
Tamam. Şimdi yapay zeka radyolojik görüntüleme soruyorsun değil mi? Doğru değil mi? Doğru anladım.
Evet hocam. Evet hocam.
Şimdi arkadaşlar e, yapay zeka e, insan gibi düşünen cihazların tasavvur edildiği yerdir.
Siz yaptınız tamam.
Yani eğer bir e, yapay zekaya sahipseniz veya bunu oluşturup nasıl çalıştırdığınızı biliyorsanız çok karmaşık problemleri e, büyük bir hızla e, veya çok büyük verileri gene büyük bir hızla analiz edip sonuçlandırabilirsiniz.
E, ister istemez tıpta karmaşık e, verilerle karşı karşı, tıbbın kendisi başlı başına bulanık sistemleri ifade eder. Hastalık yoktur, hasta vardır terimi direkt olarak bir yapay zekanın bir komponent olan fuzzy sistem, bulanık sistemi. Yani her hasta kendi özelliğini taşır. Bugün koronavirüs hastalarında kimisi santral sinir sistemi bulgularıyla, kimisi ise e, kardiyovasküler bulgularla da gelebiliyor, prezent olabiliyor. Her ne kadar solunum yolu bulgularını biz temelde arasak da. Yani e, tıp yapay zekanın kullanışlı olduğu bir alan, yapay zekaya yatkın bir alan ve yapay zeka şu anda dünyada yatırımların en çok olduğu alan sağlık yapay zekası. Yani sağlık yapay zekasına iki bin dokuzun ikinci çeyreği e, olarak yatırılan toplam para doksan nokta yedi Amer-, e, milyar Amerikan dolardır. Sadece ikinci çeyrekte yedi milyar dolardan fazla yatırım gelmiştir. üç yüzden fazla milyon dolar üzerine anlaşma olmuştur. Bunları C B C Insight raporundan söylüyorum.
Hı hı.
Demek ki e, yapay zeka çok önemli ki sağlıkta insanlar buna e, ciddi para yatırıyorlar. Evet, şu anda yapay zekanın çok önemli olduğu bir yere geldik. Bu koronavirüs hastalığının en büyük oluşturduğu sorun sağlık sistemini kilitlemesi. Yani bir hasta aşağı yukarı yoğun bakımda veya serviste, özellikle durumu kritik olan hastalar üç hafta bakım görebiliyor. Sizin burada bir hastanın üç hafta yapması demek, hasta sayısı arttıkça sistemin tıkanması ve kilitlenmeye doğru gitmesi demek. Sistem kilitlendiği zaman işte İtalya, İspanya örneğini görüyorsunuz. İnsanlar e, yatacak yatak veya bağlanacak cihaz bulamıyorlar. O zaman sizin e, hastaların ait verileri hızla değerlendireceğiniz başka enstrümanlara ihtiyacınız var. Yapay zekada bunlardan ideali. Yapay zekayı siz hastaları triyaj ederken veya e, tanısını koyarken veya takibinde veya epidemiyolojik olarak şehirde dağılımını takip ederken yapay zekadan faydalanabilirsiniz. Yapay zeka